Hoş geldiniz arkadaşlar, merhabalar. Ee, bu hafta pasif işliyoruz. Biliyorsunuz sınıfta da bahsetmiştik bundan. Ee, şimdi şöyle bir bahsetmemiz gerekirse tekrardan ne yapıyorduk? Be, to be fiilimiz geliyordu, yardımcı fiilimiz geliyordu. Daha sonra fiilimizin üçüncü haliyle e, cümlemizi oluşturuyorduk, değil mi? Be dediğimizde aklımıza neler geliyor? Am, is, are, was, were, be, being, been. Evet, bunlar bizim aklımıza gelenler be dediğimiz zaman. Fakat bizim e, şu anda konumuzla alakalı olanlar present tense ve past tense. Yani geniş zamanda ve geçmiş zamanda olan be bizi ilgilendiriyor şu an için. Aktif formda steal fiili e, çalmak anlamına gelirken pasif konumda, edilgen konumda be stolen yani çalınmak anlamına gelir. Birkaç fiil daha göreceğiz bu şekilde. Tamir etmek, mend, tamir edilmek, be mended. Boyamak, paint, boyanmak, be painted. Hazırlamak, prepare, hazırlanmak, be prepared. Şimdi örnek cümlelerde görünce biraz daha pekiştirmiş olacağız. Be'nin yerine cümlenin zamanına göre present geniş zamanda am, is, are artı fiilin üçüncü hali. Past tense'de geçmiş zamanda ise was, were fiilin üçüncü hali kullanılır. Eylemi gerçekleştiren bilinmiyorsa, önemli değilse veya parçadan anlaşılıyorsa, cüzdanım dün çalındı cümlesini nasıl yapabiliriz, oluşturabiliriz? Cüzdan, the wallet. Benim cüzdanım diyoruz. My wallet. Çalmak, steal. Çalınmak, be artı fiilin üçüncü hali. Yani be stolen bizim burada kullanmamız gereken. Bakalım cümlemiz ne halde olacak? Çalındı, geçmiş zamanda. Be yerine ne gelmesi gerekiyor? Was gelmesi gerekiyor. Peki neden were değil de was? Bunu da söylemiştik, hatırlarsınız. Öznemiz eğer tekilse was gelir, çoğulsa were gelir.
Araba tamir edildi. Araba, the car, tamir etmek, repair. Tamir edilmek, be artı fiilin üçüncü hali be repaired. Tamir edildi, fiil geçmiş zamanda. Neyi kullanacağız burada geçmiş zamanda olduğu için? Be'nin yerine ne gelmesi gerekiyor? Bir düşünelim. Evet, the car was repaired. Duvar boyandı. Duvar, the wall. Boyamak, paint. Boyanmak, edilgen yapacağız. Be artı fiilin üçüncü hali. Boyanmak, be painted. Boyandı. Fiil geçmiş zamanda ne olacak? Be'nin yerine ne geliyor? Biliyoruz. The wall was painted. Evet arkadaşlar, hafta içerisinde sorularınızı bekliyorum bu konuyla ilgili.